Efendim günaydın. Çarşamba sabahından hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün de yine önemli başlıkları yurt içinde ve yurt dışında sizinle birlikte değerlendireceğiz. Ve her zaman olduğu gibi sorularınızı yanıtlamaya çalışacağız. Sorularınızı yanıtlarken de sizden bir tane ricam var. Nasıl bir yatırımcı olduğunuza karar vermeniz, kendinizi iyi tanımanız yatırım yaparken en önemli unsurların başında geliyor. Çünkü insanın mutlu olabilmesi için önce kendini tanıması, kendini sevmesi, kendinin güçlü yanlarını bilmesi ve hayatta mutluluk için bu güçlü yanların üzerine gitmesi, bunları geliştirmesi gerekiyor. Siz de lütfen bsekonomi.com'a gelin ve bu nasıl bir yatırımcısınız anketini doldurun, doldurun ki biz de sizi yakından tanıyalım ve sorduğunuz soruları yanıtlarken o sorulara en uygun cevabı vermeye çalışalım sizlere. Evet, bugün ne anlatacağız? Bugün başlığımız bu gördüğünüz gibi. Özellikle Rusya'da olup biten depremi ve etkilerini konuşacağız. Çok yüksek boyutlu bir deprem bu ve depremin ardından pek çok yerde de tsunami alarmı verildi. Japonya'da dalgaların 3 metreyi geçebileceğinden bahsediliyor. Peki deprem tüm dünyada esasında olup bitenlere karşı bizim bir tepkisiz kalamayacağımızı ve olayları yok saymanın olayların olmayacağı ya da bizi etkilemeyeceği anlamına gelmediğini idrak etmek için önemli bir unsur olduğunu söylüyorum. Peki bu Rusya'daki deprem, Rusya'daki ekonomik gelişmeler, Amerika ile Rusya arasında yapılan bu son restleşme nereye gidiyor, bunu konuşmamız lazım. Şöyle ki biliyorsunuz Trump Avrupa Birliği'ne boyun eğdirdi deniyor şimdi. Trump Avrupa Birliği'ne boyun eğdirdi söylemi Avrupa'yı zor durumda bırakıyor. Bu von der Leyen çok büyük tepki çekiyor. Ama Avrupa Birliği ile Rusya arasındaki, özür dilerim, Amerika arasındaki ilişkilerin böyle bir ekonomik sözleşmeye boyun eğmeye Avrupa Birliği'ni niye götürdüğünü düşünmemiz lazım. Çünkü bu daha önce de denenmişti. Ben yıllar önce bir alacak sigortası firması beni Paris'te bir konferansa götürmüştü.
O alacak sigortası konferansında bir eski Fransız Başbakanı konuşmuştu ve Fransız Başbakanı'nın söylediği özetle şuydu. Dedi ki Amerika bizi Çin'le ilişkilerimizi gözden geçirmeye ve ondan uzak durmaya doğru itiyor. Ama bu bizi çok etkilemeyecek. Elbette biz sözleşmeleri gözden geçireceğiz ama ilişkilerimizi bozmayacak demişti. Ama öyle olmadı. Amerika diyor ki mesela Çin'e, kardeşim diyor sen kapitalizmin bütün imkanlarından yararlanıyorsun ama kapitalizmin kurallarına uymuyorsun. Ben Amerika'yım, benim hegemonyomu kabul edeceksin, ben seninle savaşırım diyor, akıllı ol diyor. Bu bir. Rusya'ya ne diyor? Sen diyor benim karşımda duramazsın diyor, petrol satamazsın diyor. Dolayısıyla Amerika ile Rusya, Amerika ile Çin ilişkileri, Amerika ile İran ilişkileri doğrudan bizi ilgilendiriyor. Bu doğrudan ilgilendirme mevzunda yakın geçmişi bir anımsarsak ne oldu? Hani anlatıyorum ya, 2001 krizi, Mesut Yılmaz, Devlet Bahçeli ve Bülent Ecevit, Allah rahmet eylesin. Bir kriz oluştu. Anayasa kitapçığı atıldı. Ondan olmuş kriz. Hayır, ondan olmadı. O krizin olması için bir şeyler fişekleniyordu. O da bir nasıl söyleyeyim, son damla oldu bardağı taşıran. Ve düşünebiliyor musunuz? Anayasaya uymadığı için dönemin Cumhurbaşkanı Necdet Sezer Ecevit'e anayasa kitapçığı fırlatıyor. Şimdi Tayyip Erdoğan anayasa kitapçığını havalara fırlatıyor. Ben buna uymam diyor. Dolayısıyla Türkiye'de hukuka, mevcut anayasaya uymayacağım diyen bir hükümet var. Ve bu hükümet şu anda bir şekilde bunu böyle yaparken bir çözüm sürecine gidiyor. Ve muhalefeti de burada sen buna uyacaksın diyor. Bu bir, bunu koyduk değil mi? Bu finansal piyasalar açısından bir sorunun cevabı. Yani Türkiye'de esasen Türkiye para gelir ama yani borsa neden daha fazla yükselmiyor? Mesela eskiden olsa not arttırımı geldi. Faiz düşüşü geldi. Neden daha fazlası gelmiyor? Çünkü anayasaya uyulacak mı, uyulmayacak mı? Yeni belediye başkanları alınacak mı? Mansur Yavaş'ı alacaklar mı? Sokak hareketleri olacak mı? Gibi korkular var. Bu bir. İki, yabancı yatırımcılar da diyor ki eskiden Amerika Türkiye'ye birlikte yürüyordu. Ama siz S-400'leri aldınız ama siz Rusya'ya yanaştınız. Sonra Trump gelince şimdi ilişkiler normalleşiyor ama eskisi gibi olmasını beklememek lazım. Bazen hayatta şunu çok akılda tutmak lazım. Bazı şeylerin yaşanmaması lazım.
Bazı şeyler yaşandıktan sonra hiçbir zaman, hiçbir zaman eskiye dönemiyorsunuz tam olarak. Yani hiçbir şey eskisi gibi olmuyor ya da dönmek maliyetli ya da zaman alıyor. Borsa. Borsa ucuz. Olabilir abi. Deve inmiş bir pula, pulum yok. Deve çıkmış bin pula, pulum çok. Yabancı yatırımcıda para çok. Ama diyor ki bir önce malı görelim. Gelişmeleri görelim. Şimdi bu gelişmeler sorunlu ve bu sorunlar içerisinde öyle bir noktaya geldik ki işte geldiğimiz nokta bu. Yani geldiğimiz noktayı çok açıkça görebiliyoruz. Nedir o nokta? Tekrar şurada size göstereceğim. Evet, bu. Amerika'nın vergi hamlesi Ankara'yı sıkıştırıyor. Rusya ile ticarette Türkiye ilk üçte. Şimdi sen Amerika ile bozuştun FETÖ zamanında. Ondan sonra o FETÖ'cüler Rus uçağını düşürttüler sana. Bir şey olmaz falan filan dedin. Bir şey oldu. O olan şey de başımıza büyük iş açtı. Aynı Suriye'de Esad'ın Esed oluncaya kadarki süreci gibi. Sen ondan sonra Amerika ile ilişkileri düzeltmeye uğraştın. F-35'ler, şunlar bunlar bir türlü olmadı. Sonra Trump geldi. Şimdi Trump'a yaklaşmaya çalışıyorsun. Ne istiyorlar? S-400'leri toprağa göm. Bir. Ondan sonra nükleer santrali vururuz diyorlar. Nükleer santral satılacaktı. Zaten Ruslar satacaktı falan. Ama şimdi sen kalbine bir şey yerleştirdin. Bir S-400 yerleştirdin. Bir de nükleer santral yerleştirdin. Karşında da Amerika var. Ve Amerika'nın başında da bir manyak var. Yani ya da deli ama manyak değil diyeyim. Tamam mı? Yani çıkarına göre hareket ediyor. Nasıl çıkarına göre hareket ediyor? Bakın şöyle söyleyeyim size. Delidir, ne yapsa yeridir şeklinde hareket ediyor. Wall Street Journal biliyorsunuz Murdoch Trump'ın en büyük destekçilerinden bir tanesi. Şimdi Trump dün eski dostu Wall Street Journal patronu Murdoch'a Epstein skandalı ile ilgili dava açtı. Bugün uzlaşı istiyor. Şimdi bu demek ki ne yapacağı belli olmuyor bu adamın. Yani siz eğer Trump'la yatağa girerseniz ne olacağı belli olmuyor. O yüzden piyasalar Türkiye'de gidemiyor. Yani bir yere kadar gidiyor. Ya ben mesela Türk lirasının reel değer kazanacağını, not arttırımlarının devam edeceğini, Mehmet Şimşek'in bir yere gitmeyeceğini biliyorum. Eylül'de bir tatava çıkmayacağını tahmin ediyorum. Dün bir tepki yaptı CHP. Parti içi muhalefeti yine engelliyor. Yani çünkü orada şöyle bir şey olduğu söyleniyor. Yani AK Parti, Tayyip Erdoğan, CHP'nin Kürtlerle olan güçlü bağını koparmaya çalışıyor. Onun için belediye başkanlarını falan filan alıyor. Ve bu arada CHP de bu terörsüz Türkiye konusunda kurulacak olan komisyona girmekte ön şartlar söylüyor. Ama girmek de istiyor. Çünkü girmezse bu sürecin sanki bir parçası olmayacak ve Kürtlerle olan o seçilme bağı kopacak gibi gözüküyor. Şimdi siyaset böyle bir şey. Eskiden siyaset bu popülizmle yapılmıyordu. Mesela Kürt sorunu var. Ya bizim Kürt kardeşlerimizle bir sorunumuz falan yok. Yoktu da. Yani Mehmet Şimşek Kürt değil mi? Bugün Cumhurbaşkanı yardımcısı Zaza değil mi? Öbürü bilmem Çerkes, öbürü Pomak, öbürü Boşnak oldu. Şimdi demek ki bunlar siyasetteki popülizmin sonuçları ve bu popülizmin nereye getireceği bizi bilinmez. Onun için Ağustos ayını takip edeceğiz ve bu ilişkiler nerede stabil olacak ona bakacağız. Başta söylediğim neydi? Avrupa Birliği neden Amerika'nın gümrük vergileriyle ilgili diktesini kabul etti? Şundan dolayı kabul etti. Rusya'ya karşı savaşmasını istiyor Amerika'nın. Ve savaşırken de Avrupa Birliği ile birlik olmasını istiyor. Amerika'da diyor ki kardeşim diyor her şeyin parasını ben veriyorum. Siz gidip Rusya ile Çin'le iş tutamazsınız. Von der Leyen gitti Xi Jinping'le görüştü. Anasından doğduğuna pişman oldu. Şimdi benzerinin Trump'la da olması olasılığı var. Xi Jinping'le görüşeceklermiş önümüzdeki dönemde ama kolay değil. Çünkü Trump biliyorsunuz hasretle telefonun başında bekliyorum deyince çok çok fazla tiye alınmıştı. Yani Xi Jinping'i telefonun başında bekliyor diye çok dalga geçmişlerdi kendisiyle. Şimdi bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak bu konuda? Xi zirvesi ufukta. Ticaret ateşkesi de 90 gün daha uzatılabilir deniyor. Böyle bir durumda ne görüyoruz? Bakın dün şunu söylemiştim. Dedim ki Amerikan piyasalarında artık en yüksek seviyeyi görmüş olabiliriz. Buradan aşağı gelebilir. Ben Ağustos ayının Amerikan borsalarında bir kar realizasyonuna neden olacağını düşünüyorum. Bu bir, onu söyleyeyim. Altın bir miktar geri çekildi ama hala güçlü gözüküyor. O yüzden bu gücünü korumaya devam edeceğini, altında düşüşlerin hala alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Esas mevzumuz önümüzdeki günlerde bu deprem Türkiye'yi nasıl etkileyecek, dünyayı nasıl etkileyecek? Çünkü Trump'ın istediği iki tane şey var. Bir, petrol fiyatlarını aşağıda tutmak. Çünkü diyor ya her hafta bir savaşı bitiriyorum. Hayır kardeşim. Ne sen Ukrayna savaşını bitirdin ne İsrail savaşını bitirebildin. İkisini de bitiremedin. Bu petrol fiyatları açısından önümüzdeki günlere dair soru işareti. Bu bir. Tarifeler hala sonuçlanmadı. İki soru işareti. Amerika'da hala resesyon ve enflasyon, stagflasyon korkuları var. 3. Fed bugün faizler konusunda yine bir indirim yapmayacak. Bunu biliyoruz. İstediği iki şey var dedik. Bir, tahvil piyasasını kurtarmak. Onun için Fed'in faiz indirmesi lazım. İki, savaş olmadan petrol fiyatlarını aşağıda tutması gerekiyor Trump'ın. Bunlar kolay değil. Çünkü Trump'ın eli giderek zorlaşıyor, daralıyor. Çünkü bu Epstein davası başına bela olmaya başladı. Daha önce kulağından vurdular adamı. Şimdi çok daha zor bir durumla karşı karşıya. Kamuoyu oylamalarında çok hızlı bir şekilde değer kaybı var. Propaganda makinesi çalışmıyor Trump'ın ve kamuoyu desteği düşüyor. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Fed yöneticilerine Trump baskı yapıyor. Powell karşı çıkacak. Yani burada önemli olan şey şu biliyorsunuz. Sabit kalacak Fed de faiz. İki üye dışında Waller ki önümüzdeki günlerde Fed'e veda edecek. Fed başkanlığına da talip olmuştu. Bir de Bowman var. Trump atadı. Aksi yönde oy kullanacağı düşünülemez. Oy çokluğuyla bir karar çıkacak. Tamam mı? Faiz indirimi olmayacak. Sabit. Oy birliğiyle değil, oy çokluğuyla olacak. Powell da Fed'den rol çalacak. Şöyle ki yönlendirmesi Fed kararından kıymetli olacak. Konuşma önemli. Orada eli daha rahat çünkü veriler gelecek. Önce ekonomik gösterge biliyorsunuz 1 Ağustos'ta çok önemli veriler var. Tarım dışı istihdamlar var, bla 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 bir sürü veri var. Hala resesyon göstergesi var. Ekonomik gösterge endeksi. Faize ilişkin sıkıntı da çıkarıyor. Ama 21-23 Ağustos'ta Jackson Hole var biliyorsunuz. Bu Jackson Hole sempozyumunda da sözlü yönlendirme yapabilir. Ama mobbingin Allah'ını yemeye devam edecek Powell. Peki sözün özü hangi noktadayız? Şu noktadayız. Ağustos ayı Amerikan borsalarında bir miktar satış. Bugün Bitcoin tekrar geri çekildi. Daha fazla geri çekilme de görebiliriz. 120 bin doları eğer kırmaz ise. Ondan sonra Türk borsasında ben yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi topyekin bir yükselişten ziyade kağıt bazında hareketler çok güçlü olmaya devam edecek. Altında önemli destekleri hala koruyoruz. Bu destekler korunmaya devam edecek. Altında da düşüşler bence alım fırsatı. Şimdi bu noktadan sonra bir dünya gündemine bakalım her zaman olduğu gibi. Biliyorsunuz biz The Economist dergisiyle bir anlaşma yaptık. Bu anlaşma ile birlikte siz Economist makalelerini, The Economist makalelerini Türkçe olarak okuyabiliyorsunuz. BS Ekonomi'ye geliyorsunuz, abone oluyorsunuz. Golden Swan abonesi olduğunuz zaman bunları okuyabiliyorsunuz. 1843 dergisinde okuyabiliyorsunuz. Peki bugün gündeme bakalım. The World in Brief'e kısaca dünyada neler var? İngiltere Başbakanı Starmer, İsrail'le ateşkesi ve iki devletli çözümü kabul etmezse ülkesinin Eylül ayında Filistin devletini tanıyacağını söyledi. Hadi inşallah, hiç zannetmiyorum. Yani Emmanuel Macron da Filistin tanıyacağını söylemişti. Hiç zannetmiyorum. Amerika böyle bir şeye izin vermez ama tabii biz anlamıyor olabiliriz bu işlerden. Amerika ve Çin'den yetkililer iki günlük görüşmelerin ardından 12 Ağustos'ta sona erecek olan mevcut gümrük tarifeleri ateşkesin uzatılması konusunda anlaştı. Bessent bu ateşkesin devam edilmesi için Trump'ın onay vermesi gerektiğini söyledi. Hani Cumhurbaşkanı da öyle yapıyor ya bizde. Cumhurbaşkanı yetkisinde o arttırabilir, azaltabilir. İyi bir şey yapıyorsa Cumhurbaşkanı, kötü bir şey yapıyorsa birileri yapıyor. Yani hep kötü şeyleri başkaları yapıyor, iyi şeyleri Cumhurbaşkanı yapıyor. Trump onay verecekmiş bunda da. Mayıs ayında Çin'e uygulanan karşılıklılık esaslı tarifeyi geçici olarak %125'ten %10'a düşürmeyi kabul etmişti. Şimdi Trump'ı ikna etmesi lazım. Bizde tek adam rejimi var falan havaları. Novo Nordisk haberlerini kaç gündür veriyoruz? 2025 yılı için satış ve kar beklentilerini yıl içinde ikinci kez düşürmesinin ardından sert düşüşler var. Biliyorsunuz bu arada bilanço sezonu başladı. Trump yönetiminin 2009'da yayımlanan sera gazlarının insan sağlığına tehdit oluşturduğunu ilan eden tehlike tespiti kararını geri çekeceğini açıklamış. Amerikan Çevre Koruma Ajansı. Evet, çok güzel. Küresel ısı yer yanıyor. Lazerle yakıyorlar falan filan deniyor. Bu lazerle yakan Amerikalılarsa biz niye bu kadar bu Amerikalıların peşindeyiz? Trump benim dostum falan filan diyoruz. Veya bize aptal olma diyor. Biz niye sineye çekiyoruz bunu? Ardından İsrail Türk füzelerini anlatıp anlatıp duruyor. Yunanistan bu F-35'leri de aldılar, Eurofighter'ları da aldılar diyor. Yani bakın, Türkiye'nin başına örülen çorap ılımlı İslam Cumhuriyeti söylemi, İsmail Cem'in söylediği Pentagon'daki Büyük Orta Doğu Projesi'nin devamı gibi gözüküyor. Ve bunu herkes de rolünü güzel oynuyor. Yunanistan'da bunlar bir gece ansızın gelebilir. Ya bizde bir gece ansızın en fazla ÖTV artar kardeşim. İsrail'le savaşacağız, aptal mısınız? Lan yani İsrail manyak mı seninle savaşacak Amerika olmadan? Biz Amerika ile mi savaşacağız? Evet, açın o zaman. Next 100 Years, Stratfor.
Krugman'ı açın, tamam mı? O orada yazıyor Türkiye Amerika ile savaşacak diye. Ama Türkiye Amerika ile Trump varken savaşır mı kardeşim? Yani biz PKK ile savaşmayacağız, YPG ile savaşacağız. Yine Amerika ile savaşıyorsun. Onunla savaşmayacaksın, İsrail ile savaşıyorsun. Yine Amerika ile savaşıyorsun. İsrail İran'a bir şey yapabildi mi? Amerika teşekkür etti ya füzeleri bilmem ne diye. Trump savaş istemiyor. Çünkü o petrol fiyatı düşsün istiyor. Fed de faiz indirsin istiyor. Ama Trump'ın kan alıyorlar bir yerinden. Epstein davasıyla birlikte. O nedenle bu iş savaşa gidiyor arkadaşlar. Ve Türkiye burada bu sözde savaşla dönüşecek. Orada bir şeyler olacak. Çok net gözüküyor. Ben bunu görüyorum. Umuyorum yanılıyorumdur. Peki biz ne yapacağız? Dediğim gibi yani burada bu değişim, yani gerçek olmayan bir gerçeklikle yapılacak değişime karşı ne yapabilirsiniz? Bir, hani ya sev ya terk et diyorlardı ya, ülkenin affedersiniz bilmem ne yaptılar. Yani sevmeyi bırak, ülkenin neyse terk etmeyeceğiz. Burada kalacaksak akıl sağlığımızı ve paramızı korumamız lazım. İki, çocuklarınızı yani bütün siyasetçilerimizin, devlet adamlarımızın yaptığı gibi yurt dışında okutacaksınız. Onlara orada iş imkanı bulacaksınız. Çünkü değil mi? Yani Usame'si, osusu, bususu, Bilal'i hepsi yurt dışında okuyor. Değil mi? Orada okuması lazım. Yani Mehmet Şimşek'in bize yardımda bulunması lazım. Ki bulunuyor. Ben Mehmet Şimşek'e burada çok teşekkür etmek istiyorum. Kendisi sayesinde Türk lirasının yurt dışında alım gücü arttığı için çocuklarımızı yurt dışında okutabiliyoruz. Yani hepimizin Mehmet Şimşek'e teşekkür etmemiz lazım. Çünkü ben Türk lirasında durdum. Döviz cinsinden daha fazla varlığım arttı. Çocuklarımı da yurt dışında okutabiliyorum. Mehmet, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şaka bir yana durumumuz budur. Yani durumumuz budur. Hakikaten önümüzdeki günler zor olacak gibi gözüküyor. Neyse fazla uzatmayayım, zamanınızı da fazla almayayım. Dediğim gibi Ağustos ayı sakin geçecek gibi gözüküyor. Ondan sonra döndüğümüzde siyaset ne olacak ona bakacağız. Birazcık, birazcık Amerikan borsası düşerken Bitcoin yükselebilir. Evet, yükselebilir. Amerikan borsasında çünkü yükseliş çok fazla, çok ekstrem. Belli yatırım araçlarından çıkıp belli yatırım araçlarına giriyorlar. Yani mesela altın gitti, altından çıkıp Bitcoin'e giriyor. Hisseler gitti yeterince, hisseleri satıp Bitcoin'e girebilir. Artık yatırımcı globalleşti ve bit yavrusu tarzında nerede sövülecek bir şey var oraya koşuyor. Tamam mı? Onu almaz, bunu almaz. Çünkü insanlar Artık herkes kumarbaz oldu. Kurumsal yatırımcılar dışında kurumsal yatırımcılar hala büyük nakitte duruyorlar. Bunu unutmamak ve akılda tutmak gerekiyor. Evet, sizlerden rica ediyorum. Geliniz bsekonomi.com'a üye olunuz, anketi doldurunuz. Ardından da eğer Golden Swan üyesi olup bizi desteklerseniz de ayrıca size teşekkür ederiz. Sevgi, sağlık ve mutlulukla zor günlerde doğruyu okuyanlar, bana kumarbaz diyemezsin, ben kubarbaz değilim. Evet, kubarbaz değilsiniz. Niye alındınız? <laughs> İyi günler diliyorum efendim. Kendinize iyi bakınız. Sağlık, mutluluk hepsi sizinle olsun inşallah.
BS Ekonomi, Golden Swan abonesi olarak özel avantajlardan yararlanın. Abonelere özel içeriklerle finansal dünyada bir adım önde olun. Detaylar için izlemeye devam edin. The Economist'i Türkçe okuyun. Doktor Artunç Kocabalkan ve BS Ekonomi editörlerinin seçtiği özel yayınlara erişim sağlayın. Türkçe içeriklerle bilgiye ulaşmanın keyfini çıkarın. Türkiye'de sadece BS Ekonomi'de The Economist'in 1843 dergisi Türkçe olarak yayınlanıyor. Her hafta Doktor Artunç Kocabalkan ve editörler tarafından özenle seçilen içeriklere ulaşın. Günlük finans bülteni ve haftalık teknik analiz içerikleriyle Türkiye, dünya ve kripto para piyasalarındaki teknik görünümleri e-posta kutunuzdan takip edin. Piyasa trendlerini yakalayın, gelişmeleri kaçırmayın. Gündemi konuşan özel topluluğa erişim sağlayın. Doktor Artunç Kocabalkan ve editörlerin düzenli paylaşımlarını takip edin. Abonelerle özel Telegram grubunda sohbet edin. BS Ekonomi abonelerine özel canlı yayınlarda finans ve iletişim uzmanı Doktor Artunç Kocabalkan'a doğrudan soru sorma imkanı. Piyasalar, ekonomi, yatırım stratejileri ve çok daha fazlasını bizzat uzmanından öğrenin. Golden Swan'ın tüm ayrıcalıkları seni bsekonomi.com'da bekliyor. Abone ol. Finans dünyasında oyunu kuralına göre değil, kendi kuralınla oyna. Çünkü unutma, ekonomi eğlencelidir, ekonomi hayattır ve en değerli ekonomik varlıksa insandır.